Gündem dışı üçüncü söz Adana'nın sorunları hakkında söz isteyen Adana Milletvekili Sayın Ayhan Barut'a ait.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda CHP grubu adına gündem dışı söz alan CHP Adana Milletvekili Ayhan Barut, Adana'nın sorunlarıyla tarımın, özellikle narenciye, limon ve pamuk üreticilerinin taleplerine ilişkin çağrı yaptı. Meclis kürsüsüne pamuk ve limon çıkaran Ayhan Barut, AKP'nin yanlış politikaları sonucu Adana'nın işsizliğin ve yoksulluğun başkenti haline geldiğini söyledi.
Geçmişini mumla arayan bir kentten bahsetmek istiyorum. AKP iktidarında son gelen durumdan bahsetmek istiyorum. Bir zamanlar herkes bu kentte yaşamak için can atardı. Çünkü bolluğun ve bereketin simgesiydi Adana. Geçmişte tarımın, sanayinin, edebiyatın, sanatın ve ekonominin hem öncüsüydü hem de başkentiydi. Ancak ne yazık ki kamu yatırımlarından yeterli payı alamadığı için Adana, özellikle de 21 yıldır ülkemizi yönetenlerin yanlış politikaları nedeniyle ülkemizde olduğu gibi Adana'mızı da geri bıraktı. Bunun sonucunda iktidarınız döneminde kentimiz işsizliğin ve yoksulluğun başkenti haline geldi. Kentimizde Çukobirlik'ten Tekel'e, Sümerbank'tan Aksantaş'a kadar 55'in üzerinde fabrikalar kapandı. Neyi var neyi yok satıldı. Şimdi de yılda 6 milyonun üzerinde güvenle seyahat yaptığımız en güvenli dünyanın havalimanlarından biri olan Şakir Paşa Havalimanı kapatılmak istiyor. Daha yakında 6 Şubat depremi yaşadık. 6 Şubat depreminde Adana Havalimanı'nın ana üs olarak kullanıldığı ve öneminin ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Ayrıca Karayolları Bölge Müdürlüğü, Devlet Demiryolları Atölye Şefliği, TRT gibi kurumlar komşu illere kaydırıldı. Defalarca söz verilmesine rağmen metronun ikinci etabı yapılmadı. Biten metromuzun borçları da söz verilmesine rağmen Ulaştırma Bakanlığı'na devredilmedi. 2007'de Bakanlar Kurulu kararıyla Ceyhan ilçemizde kurulması planlanan Enerji İhtisas Endüstri Bölgesi yıllar geçti halen kurulmuyor. 2013 yılında yıkılan Yüreğir Karşıyaka Devlet Hastanesi halen bitirilmedi. Adana Karataş yolu, Mansurlu yolu, Yahyalı yolu ve tünelleri hala bitmedi. Soruyoruz neden diye kimse cevap vermiyor.
Ayhan Barut tarımın ve üreticilerin sorunlarına değinerek yaşanan sıkıntıları detaylarıyla paylaştı.
Tarımın merkezi Adana'nın sorunlarında say say bitmeyen tarımsal üretimdeki çiftçilerin sorunları da var. Çiftçilerimiz adeta son yıllarda kan ağlıyor. Türkiye'de 6 milyon ton civarında narenciye üretimi yapılıyor. Bunun 2 milyon tonu limon üretimi olarak gerçekleşiyor. Narenciyenin tüm ürünleri sıkıntılı. Aslında tüm tarım ürünleri buğdaydan mısıra, pamuktan ayçiçeğine, narenciyeye kadar sıkıntılı ama bu dönem Adana'nın simgesi olan turuncu beyaz olan narenciye ve pamuk çok sıkıntılı. Limon üreticisi perişan oldu. Limonun dalındaki, bahçedeki maliyeti kiloda 3 lirayla 4 lira arasında. Ama şu anda bu limon dalında kalmasıyla tehlikeyle karşı karşıya. Çünkü